Herkese günaydın. Hafta başı pazartesi günü mesaiye başladık. İstanbul'dan yükledik yirmi bir ton yükümüz. Ee, bugün Bursa'ya gidiyoruz. Şu anda Orhangazi'ye doğru iniyorum. Eski adı Süpürgelik olan rampayı. Ee, bugün size yolculuğumuz esnasında e, yolda kaldığımızda, herhangi bir nedenle yolda kaldığımızda, aracımız arıza yaptığında neler yapmalıyız, ne gibi önlemler almalıyız, nelere dikkat etmeliyiz? Bunlarla ilgili bir video çekmek istedim. Şimdi öncelikle e, aracımız neden yolda kalır? E, lastiğimiz patlayabilir, aracımız arıza yapabilir, yakıtımız bitebilir, herhangi bir sağlık problemi yaşayabiliriz. Bu nedenlerden dolayı yolda kalabiliriz. Mesela şurada gördüğünüz gibi bir araç yolda kalmış, dubalarla kendini işaretlemiş. Ee, genelde arızadan, e, kazadan beladan kaza yapıp da da yolda kalabiliriz. Ee, öncelikle ilk yapmanız gereken şey e, aracınızı yolun sağına, e, şurada gördüğünüz arıza şeridine park etmek olacaktır. Park edeyim derken birden panikleyip ani şerit değiştirerek değil, arıza yaptığını anladığınızda ya da yakıtınız bitti, sağlık sorunu yaşıyorsunuz. Bununla ilgili bir şey yaşadığınızda orta şeritte veya sol şeritteyseniz ilk önce arkanızı kontrol edip, arka taraftaki akan trafiği kontrol edip yavaşça şeridinizi değiştirip dörtlü lambalarınızı yakıp şeridinizi değiştirip arıza şeridine girin. Arıza şeridinizde hızınızı düşürüp aracınızı park edin. Aracınızı park ettikten sonra dörtlü lambalarınız muhakkak yanık kalsın arkadaşlar. Dörtlü ikaz lambaları bizim ülkemizde biliyorsunuz asker uğurlama, düğün konvoyları, e, yağmurlu havalarda aman dikkat edin çok yağmur yağıyor, karlı havalarda kar yağıyor, sisli havalarda sis var diye yakılıyor. Bunların hepsi dörtlü ikaz lambasının yanlış kullanımıdır. Dörtlü ikaz lambası siste, karda, yağmurda kullanılmaz arkadaşlar. Dörtlü ikaz lambası acil bir durumda arkayı uyarmak için ya da önü uyarmak için kullanılan dörtlü flaşör lambasıdır. Bunun yerine sis lambalarınızı, ön ve arka sis lambalarınızı kullanmanız gerekir. Neyse, konumuzu dağıtmadan bunu başka videoda değineceğim bu konuya. Arıza şeridinde durduktan sonra ilk önce aracınızın arkasını, eğer çift yönlü gidiş dönüş yoldaysanız aracınızın ön ve arkasını, ama böyle tek yön gidiş bölünmüş yoldaysanız aracın arkasını üçgen reflektörle işaretleyiniz. Üçgen reflektör aracın ne kadar arkasına konacak? En az otuz metre arkasına konacak. Önüne de aynı şekilde en az otuz metre. Arkadan gelen araçların da en az yüz elli metreden sizi fark edeceği şekilde Aracın ön ve arkasına koyacaksınız. Neden yüz elli metreden en az sizi fark edeceği şekilde? Şimdi görüyorsunuz mesela şu anda benim süratim doksan üç kilometre gidiyorum. Benim şeridimde arıza yapmış durmuş bir araç işaretlenmişse ben bunu yüz elli metreden gördüğümde sol şeridimi, mesela bakın sol şeritte şu anda araba var. Şu anda burada yüz elli metre kala ağırlaşacağım. Bu araç geçtikten sonra sol sinyalimi yakıp arızalı aracın şeridini terk edeceğim. Böylelikle bir kaza veya bela önlenmiş olacak. Bunun için en az yüz elli metreden görünür olsun diyoruz. Bir de e, virajlı yolda kaldıysanız, virajın içinde kaldıysanız virajın dışına işaretlemeyi yapın. Yani viraja girecek olan araç virajda sizi fark etmesin. Virajdan önce burada arızalı bir araç olduğunu bilsin. Oraya işaretlemenizi yapıp oraya koyun. E, bununla ilgili mesela aracınız arıza yaptı, bu işaretlemeyi yaptınız veya yolda kaldınız, yakıtınız bitti, yol yardım çağırdınız, lastiğiniz patladı. İşaretlemeyi yaptınız. Kesinlikle aracın içinde beklemeyin arkadaşlar. Aracın içinde beklemek kaza, herhangi bir kaza durumunda direkt sizin yaralanmanıza, boynunuzun kırılmasına sebep olacaktır. Neden boynunuzun kırılmasına? Seyahat halinde kaza yaptığınızda size, sizin maruz kaldığınız G kuvveti belirli bir oranda düşüktür. Ama duran bir araca arkadan bir araba çarptığında direkt boynunuz kırılır arkadaşlar. Yaşadığınız G kuvvetinden dolayı. Aracın içinde beklemeyin. Refüjün, şu gördüğünüz refüjün dışına çıkıp varsa eğer gece kaldıysanız yolda, aracınız eski ise, reflektörleriniz iyi göstermiyorsa el feneriyle, zaten dörtlü flaşörleriniz yanıyor, el feneriyle işaret yaparak diğer araçları uyarın. Yol yardımınız gelene kadar, kurtulana kadar. Bunlar hayati derecede önem taşımaktadır. Lastiğiniz patladı, lastik değiştireceksiniz. Aracın sağ tarafındaki lastiklerse biraz daha güvendesiniz. Ancak yolun sol tarafında kalan lastiğiniz patladıysa ee, o zaman e, bu lastiği değiştirmek için yol yardımı veya işaretleme ekiplerini beklemenizde fayda var. Ya da duba, muba veya taş bulup aracın bir beş, iki, e, şöyle elli santim, altmış santim kadar etrafını, yani arıza şeridinde dışını işaretleyecek şekilde size aracın gelip vurmaması için işaretleyin. Bunlar e, yolda kaldığınızda bakacağınız şeyler. E, meslek hayatım boyunca otuz senedir yollardayım ağır vasıtayla. E, meslek hayatım boyunca öyle şeylerle karşılaştım ki e, bir gün eski bir araç, e, yerini şöyle söyleyeyim size, Pozantı'ya yakın otobanda kalmış. Bir tane reflektör koymuş tamponun dibinde, arka tamponun dibinde. Yaşlı bir amcam. Artık reflektör o kadar kötü ki hiç parlamıyor. İçi çamur olmuş, pislenmiş. Reflektör hiç parlamıyor. Dörtlüyü de yakmamış. Son anda fark edip sola kaçtım, önünde durdum.
Gittim ee, ya amca reflektörü arabanın bagajına koysaydın ya, niye çıkardın ki yani diye söyledim. Dörtlünü niye yakmıyorsun? Aküm bitecek dedi. Amca dedim hayatın biteceğine aküm bitsin. Yani vursaydım sen, ben içeri gidecektim. Sen de burada geberip gidecektin. Bunlar sadece yani bu, bu bir tanesi örnek olarak karşılaştığımın yanında. Ben lastik değiştirirken ezileni mi ararsınız? Araç arıza yapmış, yanına bir tane daha araba durmuş. Hiçbir işaretleme yok. Beraber aracı ön kaputunu açmışlar, tamir etmeye çalışırken arkadan başka bir araç geliyor, patlatıyor. İkisi birden ölüyor. Yardım etmeye duran da ölüyor. Ondan sonra mesela kaza olduğunda bizim milletimizde çok meraktır. Hemen sağa çeker iner arabadan video kamera. Yok işte meraktan arabayı bakma. Bakın kaza olduktan sonra meydana gelen çok kazalar var. Yani kazaya kazayla karışıyor araçlar. Yolda kaza yapmış, durmuş. Peşine arkadan gelen araç fark edemiyor ya da geç fark ediyor, patlatıyor. E, yolda inip seyredenlere, yardıma koşanlara başka araç patlatıyor. Kaza da olduğunda aceleniz var ama işaretlemeyi yapmadan müdahale etmeyin. Bir de e, mesela böyle bir otobanda gidiyorsunuz. Araç sol şeritte kalmış, kilitlemiş. Sol şeritte aracınızı bırakmayın. Ne yaparsanız yapıp yardım isteyip aracı sağ tarafa çekin. Böyle uzun yollarda, genellikle düz yollarda ve uzun seyahatlerde yol hipnozu gerçekleşiyor sürücülerde. Siz dörtlü de yaksanız, siz e, üçgen reflektör de koysanız sol şeritte araç gördüğünde gözlerimiz, insan beyni aracı gidiyor algılıyor arkadaşlar. Buna yol hipnozu diyoruz. Çünkü devamlı sol şeritte giden bir araç algıladığı için beyin artık aşina oluyor. E siz sol şeritte ortada duran bir arabayı gördüğünüzde bunu beynin fark etmesi çok geç oluyor. Gidiyor algılıyor, artık mesafe kapandığında durduğunu anlıyorsunuz ama iş işten geçmiş oluyor. Bunlara e, dikkat etmeniz önemli önemli şeyler, hayat kurtarır. Bunun yanında başka aklıma gelen e, lastik değiştirirken ezilen dedim. İşte akü bitirken, akü bitecek diye dörtlüyü yakmayan, aracın içinde bekleyip kazada ölen, bu tip şeylerle karşılaştık yollarda. Bunlarla karşılaşmamak için mutlaka aracınızı arıza şeridinde, bunun adı onun için arıza şeridi. Yani arıza yapmış, yolda kalmış araçları çekmek için arıza şeridine çekin. Önün arkasına otuz metre en az mesafe olacak şekilde üçgen reflektör en az otuz metre. Yolun durumuna göre, yağışa göre bunu arttırabilirsiniz. Ve sizi arkadan veya önünüzde gelen araçlar yüz elli metreden sizi fark edecek şekilde işaretlemeyi koyun. Araçta beklemeyin. Işıklı uyarı yapabiliyorsanız el feneriyle ışıklı uyarı yapın. Dörtlü frenörünüzü mutlaka yakın. Bir de Avrupa'da çok kullanılır. E, genelde yolda kalan araçlara bir arıza belirtisini daha kolay fark etsin diye kaput açık beklerler yol yardımı. Yol yardım, tamirci neyse artık gelecek olan çekici. Bunu kaput açık beklerler. Kaput açık arabayı gördüğünüzde bunun arızalı araç olduğunu sürücüler daha kolay anlayabiliyor. Benim size e, yolda kaldığınızda herhangi bir arızayla karşılaştığınızda yapabileceğiniz e, alacağınız önlemlerle ilgili paylaşacaklarım şimdilik bu kadar. İnşallah e, çektiğim videoyu beğenmişsinizdir. Bakın şu anda ben fark ettim. Sinyalimi verdim. Bakın gayet işaretlemiş. Sinyalimi verdim. Orta şeride geçtim. Böylelikle gayet güzel bak. Hem dörtlü flaşör yanıyor hem dubalarla çekmiş. Çok güzel oldu. Videomuza da denk geldi. Örnekleme oldu. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, beni takip etmeyi unutmayın. Takip butonuna basmanızı istiyorum. Hepinize hayırlı, kazasız, belasız, arızasız sürüşler. İyi günler. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hayırlı yolculuklar.